Ben ki Sultanlar Sultanı, Hakanların Hakanı, hükümdarlara taç veren Allah'ın yeryüzündeki gölgesi Sultan Süleyman Hanım. Akdeniz'in, Karadeniz'in, Rumeli'nin, Anadolu'nun sultanı olarak hükmediyorum. Fransa vilayetinin kralı Fransuva, sen ki benimle boy ölçüşemezsin. Benim kudretim ve saltanatım dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Şam'ın, Halep'in, Mısır'ın, Mekke'nin, Medine'nin sultanı olarak adaletle hükmederim. Kudüs'ün, bütün Arap diyarının ve Yemen'in padişahı olarak barışı sağlamak benim görevimdir. Sultan Bayezid Hanoğlu, Sultan Selim Hanoğlu olarak atalarımın izinden gidiyorum. Benimle yarışmak isteyenler gücümü ve irademi tanıyacaklar. Ben Sultan Süleyman Hanım, dünya benim hüküm sürdüğüm bir sahnedir.